Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben sizlerle e, bir de öyle karşınızdayım arkadaşlar. Skinimiz hangisi olsun bu sefer tam kararlı olun arkadaşlar. E, ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Birinci skinimiz bu arkadaşlar. Elden de şöyle gözüküyor. Eh, elden de şöyle gözüküyor arkadaşlar. Bilal'inkinden Bilal kullanmadı, ben alayım dedim. Buldum skini. Güzel işte arkadaşlar, ben bunu seçiyorum. Ana. Nerede o? Neyse arkadaşlar, ben bunu seçiyorum. İkinci skinimize geçelim. Dön, döndüm arkadaşlar, ikincisi de bu. Ben bunu istemiyorum arkadaşlar. Bu biraz Ahmet Aga'nınkine benzemiş diyorlar. Evet, biraz Ahmet Aga'nınkine benzemiş arkadaşlar. Ben bunu seçmiyorum arkadaşlar. Elinden de şöyle gözüküyor, göstereyim. Bence Ahmet Aga'nınkine benzediği için bu olmaz. Yani kendi öz, kendimize öz, kendi özgün skinimiz olsun. Bence birinci olsun arkadaşlar. Hemen üçüncüye geçiyoruz. Döndüm arkadaşlar, üçüncüsü de bu. Bence birinci seçilsin arkadaşlar. Ee, ben birinciyi tutuyorum. İnşallah birinci seçilir. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yine oyunlar aramayı unutmayın.